Burada Guayaquil şehrinin ortasında yer alan bir adacık var. Guayaquil ismi Guaya Nehri'nden geliyor. Yani bu şehirde bulunan kocaman bir nehirden geliyor ve biz bugün o nehirde bulunan çok güzel meşhur bir adaya gideceğiz. Hola. <laughs> Herkese yepyeni bir videodan Guayaquil'den selamlar. Burada yerel bir Couchsurfing evinde kalıyoruz Keti ile. Burası bizim kaldığımız teras katı. Şöyle göstereyim. ¿Cómo estás?
Bien. <laughs>
<laughs> How long time you stay here? Since 3 days, 4 days?
Oh, three, four, four.
4 days I think, yeah. Evet, biz burada böyle yerleştik bayağı. Bakar mısınız, eşyalar da dağıldı. Şimdi evin içerisini göstereyim size birazcık. Burası böyle üst kat. Burada bir şey yok. Bilmiyorum içerisine kadar belli oluyor ama. Burada şöyle göstereyim mi? Lavabomuz, duşumuz var. Şöyle devam edelim. Burada köpeğimiz var. Evin evcil hayvanı. Burada başka odalar var. Bu tarafı hiç kullanmıyorlar. Burası da evin alt katı. Şöyle göstereyim. Burada da ev sahibimiz var. Gabriel. <laughs> ¿Cómo estás, hermano?
Hola.
<laughs> Haciendo video. Şöyle göstereyim. Böyle bir ev burası. Burada sürekli biz yemek pişiriyoruz. Gabriel'in bir de oğlu var burada. Bilmiyorum burada mı şu anda? Göremedim. Burada değilmiş. Odasında yok. Böyle bir mutfağımız var burada. Biz bir süredir burada bu evde kalıyoruz. Birkaç gün daha burada Guayaquil şehrinde bu evde kalıp sonrasında başka bir yere doğru hareket edeceğiz. Neyse şimdi fazla da uzatmadan dışarı çıkalım ve etrafı keşfetmeye başlayalım. Evet, şimdi kaldığımız evden dışarıya attık kendimizi. Biraz etrafı göstereceğim size. Burası şehrin en ucuz bölgelerinden bir tanesi. Her şey şehrin merkeziyle yarı yarıya daha ucuz neredeyse. Bu arada Ekvador'un resmi para birimi Amerikan doları. Şöyle göstereyim size. Bayağı böyle Ekvador'da her yerde Amerikan doları kullanılıyor. Hatta coinler bile, metal paralar bile Amerikan dolarından bu ülkede. O yüzden şu anda göstereceğim tüm fiyatlar dolar cinsinden. Let's explore. <laughs>
Yay! The first point will be our park. <gasps> Mierda, no mueras. <laughs>
İnanılmaz derecede kaos var burada. Yani inanılmaz gürültü etraf. Gerçekten kendi sesimi zor duyuyorum. Gürültü için kusura bakmayın. Şöyle şimdi size şurayı göstereyim. Burada çift resler var. Bunlar platano meyvesinden yapılma. Küçükleri bundan 50 cent. Şöyle büyükleri ise 1 dolar. Burada diğer fiyatlar da o şekilde değişiyor. 8 tane yumurta mesela 1 dolar.
Ve ülkedeki asgari ücret 425 dolar resmi olarak. Ama Keti bana şöyle bir şey söyledi. Latin Amerika'da dedi hani resmi asgari ücret çok da önemli değil. Zannetmiyorum dedi ben burada bu kadar aldıklarını. What you think about minimum salary here in Ecuador? It's texting in internet $425. But you believe that?
No. Actually, it depends of the area, baby. If it's a work legally, I mean, it's stable, it's worse for the basic stuff. Because we go to the market, it's like to have like a properly like lifestyle, but for the rest of the people, no. Actually, it's really hard.
For rest of the people. But for example, you are from Peru. How is it in Peru?
Oh, in Peru is actually we increase is like 1,010 now, more or less.
So it's like $250, something like that.
Yeah, it's less actually than here.
But everybody work for this salary or not?
No, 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 no.
No? Usually for how much people work in Peru?
For 480, 85 more or less.
Şimdi Keti ile konuşuyorken bana dedi ki 400 soles dedim. 400 soles ne alaka? 100 dolar yapıyor. Sonra dedi ki Perulular ayın yarısında çalışıyor. Yani birçoğunun 5-6 tane çocuğu var. Çocuklarına bakmaları gerekiyor. Çalışmıyorlar ama Latinler tembel arkadaşlar. Bir gerçeklik var burada. Latinler tembel yani. Ayın yarısında çalışmıyorlar ve aylık diyor genelde 400-500 soles alıyorlar. You say for one month they don't work for, they work 15 days and they get like 400 soles.
Yeah. Yeah, because it's
You think Latin people are lazy?
yes. <laughs>
<laughs> That's why.
Yeah, but also is the lifestyle, baby. It's hard. It's different also. <laughs> Don't laugh. It's different also.
Latinlerin yaşam şekli farklı diyor. Şimdi burada size bir de fiyatları göstereyim. Bakın burada empanada satılıyor. Şöyle küçücük empanadalar var. Bunların her biri 50 cent ve 75 sente satılanı varmış. Şurada mesela bir market var. Ne diyor mesela? Tuvalet kağıdı varmış. Altılı 1 dolar. Yağ varmış mesela 9 miligram 2 dolar 30 sent. Şurada ileride bir restoran var mesela. Büyük ihtimalle gözükmüyordur ama fiyatlar böyle 3,5 dolardan falan başlıyor. Yani ve bu fiyatlar burada bayağı uygun. Normalde bir empanada şehir merkezinde en ucuz 60 sent ya da 1 dolar. Buradaysa bu empanadanın fiyatı 50 sent. Burada yarı yarıya fiyatlar daha uygun. Ve bakın şimdi burada böyle bir şey gördük. Böyle ekmek tarzı bir şey satıyor ablamız. Ne olduğunu bilmiyorum.
¿Qué es esto? Perdón.
Tornadita de choclo.
Tornillita de choclo.
Hey, ¿cuánto están?
50 centavos.
50 centavos. 50 sente böyle mısırlı bir yemek varmış. Bakalım şimdi deneyeceğiz. You wanna try?
Yeah.
<laughs> Okay, uno por favor. Burada böyle mısırları ayıklıyorlar. Ondan sonra böyle bir şey yapıyorlar. Böyle mısır ekmeği tarzı bir şey ama değişik. Göreceğiz bakalım şimdi. Şöyle peynirli, üzerine peynir koydu ablamız.
Böyle ne karışımı tam bilmiyorum ama çok farklı, çok güzel bir tadı var. Bayıldım ben. Şimdi Keti'ye de vereceğim.
Yeah. But things like
Yani böyle çok değişik. Tadı neye benziyor? Tarif edemiyorum. İçerisinde mısır var. Başka ne var bilmiyorum. Ama tadı gerçekten çok güzel. Böylelikle sokak yemeklerine de bir giriş yapmış olduk. <laughs> Ekvador sokak yemeklerine denemeye başlamış olduk. Do you like it?
yeah, but it's like the similar to the humita.
Öyle bir şey işte. <laughs> Bakın şöyle göstereyim. Burada böyle yerel meyve suları satılıyor. Portakal suyu. Şunları bilmiyorum abi. Böyle farklı farklı meyve suları yapıp satıyorlar. Bakın burada havuç falan var. Hola. <laughs> Ekvadorlu insanlar gerçekten inanılmaz sıcakkanlılar. Böyle farklı bir dil konuştuğunuzu görünce bayılıyorlar size. Neyse şimdi biz devam edelim buradan. Bugün burada Guayaquil şehrinde çok güzel bir yere gideceğiz. Burada Guayaquil şehrinin ortasında yer alan bir adacık var. Guayaquil ismi Guaya Nehri'nden geliyor. Yani bu şehirde bulunan kocaman bir nehirden geliyor ve biz bugün o nehirde bulunan çok güzel meşhur bir adaya gideceğiz. Bakalım şimdi buradan metrobüse atlayacağız. Burada da metrobüs var, evet. Ve yola koyulacağız o adaya doğru. Let's go island.
Let's go.
<laughs> Ve sonunda Isla Sanca'ya ulaştık. Metrobüs tıklım tıklım gerçekten <laughs> yorucu bir yolculuk oldu ama sonunda geldik. Burada böyle bir üst geçit var. Şehrin içerisinden hemen otobüsten ince iki blok yürüyorsunuz buraya ve üst geçitten adaya doğru geçiyorsunuz. Sabah 8 ile öğlen 3 arası ziyaret edilebiliyormuş. Son anda yetiştik biz de. Şöyle göstereyim, devasa bir nehir burası. Bu arada karşıda teleferik var. Teleferikle de böyle şehrin diğer tarafına geçebiliyorsunuz. Şehri ikiye bölüyor burası. Aynı şekilde teleferiğin biraz ilerisinde de bir köprü var, böyle bizim Boğaz Köprüsü gibi. Bayağı böyle burası bildiğiniz şehri ikiye bölüyor. Bu nehrin adı Guayas Nehri. Guayaquil şehrine de ismini veren devasa bir nehir burası. Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Bu arada her yerde balıkçılar var. Böyle küçük balıkçı tekneleri var. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor videoda. Bakalım şimdi böyle yürüyoruz adaya doğru. Birazdan adaya varacağız. <laughs> Ve şu anda adaya ulaştık. Bakar mısınız? Bayağı böyle orman yani içerisi. <laughs> Bayağı böyle şey, yaban hayatı var gibi duruyor burada. Büyük ihtimalle timsah falan vardır burada. Yani kedi de öyle söylüyor. Çünkü devasa bir nehir ve nehrin ortasında olan doğal bir ada. Her yer yemyeşil duruyor böyle biraz daha geriden bakınca zaten. Bilmiyorum nasıl olacak şimdi, bakalım. Geçiyoruz adaya doğru. Adayı keşfetmeye başladık. Böyle her yer yemyeşil. Burada böyle tahtadan bir yol yapmışlar. Bunun üzerinde yürüyorsunuz. Bakar mısınız? Etrafa böyle sessiz olun, hayvanları rahatsız etmeyin tabelaları falan koymuşlar. Bayağı böyle doğal bir habitat burası. Bakalım etrafı keşfediyoruz böyle. What do you think about here? It's nice, right?
Really nice.
Yeah, it looks really nice.
I love it. It's quiet, but it's beautiful.
After city it's so quiet for me. <laughs>
I love it.
Kedi bayıldı buraya. <laughs> Bakalım 1.8 kilometre sonra ileride bir yer varmış. Böyle bir tabela vardı. Oraya doğru yürüyoruz. Zaten tek bir tane yürüyüş yolu var. Bakalım böyle devam ediyoruz. Bakın böyle ağaçlar var her yerde. Ve şimdi burada böyle bir alana geldik. Bayağı böyle burada evler var. Arkaya doğru da devam ediyor. Şöyle göstereyim, insanlar çamaşırlarını falan asmışlar. Bakın şurada bisiklet, leğen falan var böyle. Bayağı insanlar bu adada yaşıyorlar. Şimdi asıl ilginç olan şey ise şöyle size burada bir tabela göstereceğim hemen. Bakın ne yazıyor. Timsah. İspanyolca timsah yazıyor burada. Bayağı bayağı bu arada hakikaten timsahlar varmış. Hatta şurada timsahın fotoğrafını da koymuşlar. Timsah görebiliyor musunuz burada? Bakalım şimdi timsah görmeye gidiyoruz. <laughs> Şimdi size bu köyü de iyice yakından göstermek istiyorum. Yol üzerinde bayağı köyün içerisine girdik. Bakın burada çocuklar var. Hola. <laughs> Bakar mısınız? İnsanlar böyle her yere kıyafetlerini asmışlar. Çok güzel duruyor ya. Bidonlar falan böyle burada bayağı doğal yani. Evlerin hepsi böyle bungalov tarzı evler. Ve yerden yüksekte dikkat ederseniz. Tüm evler böyle yerden yüksekte. Hatta evin altında bisikletlere falan asmışlar. Değişik yani. Bayağı böyle insanlar burada yaşıyorlar. Yani Guayaquil şehrin ortasında ama Guayaquil'den de soyutlanmış bir yer. Yani hem şehrin içerisinde hem de şehrin dışarısında böyle inanılmaz sessiz bir yer. Değişik bir atmosfer yani. Bakar mısınız şuraya? Oldukça farklı.
What do you think about this village?
I like, actually it's very traditional, but also I only see like very young people.
Very young people, yeah. Everywhere children, also kids.
Yeah, only kids. Yeah, kids. I don't see an adult.
Their parents.
<laughs> It's a village for kids, I think so.
<laughs> There was an old woman I saw. There's a man. Look at this. Have some people also. It looks very natural, but it's interesting because it's like middle of the city, but also like outside of the city because it's so quiet.
Yeah, but remember that we saw a school in the middle?
Yeah.
I think that the people don't go out too much here. It's like more, yeah.
Yeah, they live here. It's interesting. Burada az önce bir okul da gördük biz yolda. Kettle onu söylüyor. İnsanlar bence buranın dışına pek çıkmıyorlar diyor. Bakın burada zaten restoran da var. Zaten turistik de bir yer. Yani büyük ihtimalle burada yaşıyorlar insanlar. İlginç şeyse timsahlarla iç içe yaşıyor bu insanlar burada. Yani bayağı böyle değişik, ilginç bir hayatları var. Burada da Casa Comunal diyor. Community Hall. Böyle bir yer var. Büyük ihtimalle burada böyle toplantılarını, ibadetlerini falan yapıyorlar. Böyle bir bina. Bütün çocuklar burada. İlginç bir yer. Ve bakın burada da balıkçıların kayıkları var. Her yerde böyle balıkçı tekneleri, kayıkları çok güzel duruyor. Hepsinin yanına böyle sopalar dikmişler. Neden bilmiyorum. İlginç yani. Bakın orada bir abimiz de ağlarını ayıklıyor. Burada yine çocuklar oturuyor. Her yerde çocuklar var adada. İlginç. Şöyle gösterelim etrafı da. Ama timsah görmedik yani. Timsah diyordu tabelada. Timsah falan görmedik daha. Her yerde insanlar var. Bu kadar insanın olduğu yerde timsah olur mu olmaz mı? Pek bilmiyorum yani. Bakın burada da daha fazla balıkçı teknesi var. Her yerde böyle balıkçı tekneleri. Çok güzel gözüküyor. Burası da bu arada adanın kliniği. Böyle küçük bir klinik yapmışlar. Puesto de Salud. Böyle adada rahatsızlanınca da insanlar buraya geliyorlar. Yani her şey var adada. Burada baya böyle değişik bir hayat sürüyorlar. Yani şehrin ortasında ama aynı zamanda şehrin dışında doğayla iç içe çok farklı bir hayatları var burada. İlginç yani, gerçekten çok ilginç.
Böyle köyün içerisinde gezelim biraz da. Çocuklara bakar mısınız? Her yerdeler. Hola. <laughs> Her yerde böyle küçük çocuklar var. Hola, ¿cómo estás?
Bien.
<laughs> ¿Todo bien? <laughs> Utanıyorlar böyle kamera gösterince. Çok fazla çocuk var bütün adada. Şöyle kameramızı temizleyelim. Şöyle şimdi göstereyim. Köyün içerisini keşfediyoruz biraz da. Her yerde böyle oynayan çocuklar var. İnsanların burada <laughs> en iyi ulaşım aracı bisiklet. Çünkü gidebildiğiniz tek yol bu yol. Bakar mısınız? Futbol oynuyorlar çocuklar burada. Hola. <laughs> Şimdi bakın buraya dair ilginç bir şey fark ettim. Her yerde, bütün evlerde güneş panelleri var ve bu paneller sayesinde buraya elektrik geliyor. Bakın böyle ışık var mesela burada. Bu panelden besleniyor. Buradan da başka bir gidiş yolu varmış. O yolda kontrol edeceğiz şimdi. Bakar mısınız ya? İnsanlar her yere kıyafetlerini asmışlar. Bayağı böyle doğal bir ortam. Burada bir jeneratör var, şimdi gördüm. Elektrik için. Şimdi adadan ayrılır ayrılmaz burada sokak yemeği satan bir abimizi bulduk. Böyle pastel diyorlar buna. Bizim börek tarzı bir şey. İçi et dolu böyle şey satılıyor.
Really good.
Bakın böyle mayonezi de koydu abimiz. Tanesi 60 sent. Şimdi deneyeceğiz. Try it.
Okay. Ooh.
Böyle bakar mısınız? Bayağı güzel gözüküyor. You like it?
Mm. Yeah.
Si, mayonesa. O da. Şimdi ben de deneyeceğim bakalım nasıl bir şeymiş. Bayağı güzel gözüküyor şöyle. Böyle kat kat bizim aynı çıtır börek gibi. Çok lezzetli. Bakalım şimdi bu arada bunları böyle gömeceğiz. Sonra devam edeceğiz merkeze doğru.
Mm.
We are so happy. <laughs> Bildiğiniz kol böreği tadı var yani şunda var ya, bayıldım ya. Yani uzun bir aradan sonra çok iyi geldi yani. Aynı tat ya, bizdekiyle aynı tat. Acayip iyiydi. I love it.
I fell in love also.
Of, acayip özlemişim. Ekvador'a gelirseniz pastel yiyin abi. Kol böreğini özlediyseniz pastel yiyin.
That's
İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz. Şimdi artık buradan merkeze doğru geri döneceğiz bakalım.
Ve şimdi sonunda Centro'ya geldik. Bakın burada ilginç bir şey göstereceğim yine. Bir sokak satıcısı ve bu şekilde büyük platanoları satıyor. Buna platano diyorlar. Bu büyük böyle muz ama daha sert oluyor. Kızartmadan yiyemiyorsunuz. Yanında böyle sosisler var. Bakın sosisle beraber koymuş platanoları. Burada böyle soslar var. Hola. <laughs> Bayağı böyle güzel gözüküyor. Yani ekmek niyetine platano yiyorlar burada. Büyük muzlar yiyorlar. Şöyle göstereyim. Bayağı platano. It's like bread here.
Yeah, but it's really like
Bakar mısınız? Böyle kesiyor ablamın içerisini. Burada bir sos var. Bu sostan koyuyor.
I put butter, I think so.
Başka ne koyacak? Bakıyorum. Peynir koyuyor içerisine. Cheese. Bayağı böyle kızarmış platano yiyorlar. <laughs> Böyle bir yemek. Yani hot dog gibi baktığınız zaman sosisli gibi ama platano ilginç. Bunu da görünce göstereyim dedim. Belki bir sokak yemekleri serisi de yaparım Ekvador'da. Çünkü bayağı ilginç yemekler var. Yani çok güzel buradaki yemekler. Diğer Latin Amerika ülkelerine göre bayağı farklı ve lezzetli yemekler. O yüzden çok hoşuma gitti. Bakalım şimdi şöyle Centro'dayız. Burada satış yapacağız. Bilekliklerimiz burada. Show our bracelets.
Yay!
Burada böyle bizim bilekliklerimiz var. Türkiye'den gelme bileklikler. Bunları böyle insanlar sorup satış. Bir kutuda bende bileklik kolye var. Burada böyle teker teker herkese sorup şimdi 1 saat 2 saat kadar satışımızı yapacağız. Sonrasında geri döneceğiz. Bu arada inanılmaz gürültülü etraf. Bugün biraz daha böyle free bir gün olsun istedik. Gezelim istedik. Çünkü geldiğimizden beri her gün bileklik satışı yapıyoruz. En son böyle rahat bir günümüz olsun istedik. Bu arada burada iki tane daha seyyar satıcı var. Bunları da şöyle size göstereyim. Bakın burada dondurma gibi bir şey satılıyor. Ama bu dondurma değil, bu bildiğiniz krema. Böyle krem şanti gibi bir şey. Hola. Bunu böyle külaha koyuyorlar. Bakın böyle şekerler var ve tatlı sosu var. Bu şekilde yiyorsunuz. Böyle ilginç bir şey. Ve burada da yine platano satıcısı. Şöyle göstereyim. Güzel gözüküyor. Sosisler ve yanında muz, platanolar. Bayağı güzel duruyor açıkçası. Looks delicious, foods.
Yeah,
Ecuadorian street foods is looks so good actually.
it's good.
Şöyle göstereyim etrafı. Bakın yine burada seyyar satıcılar var. Kamerayı kapatamıyorum. Etraf çok ilginç. Bakın burada da sokakta bıldırcın yumurtası satıyorlar. Şöyle göstereyim. Bu olay çok normal Latin Amerika'da. Bildiğiniz bıldırcın yumurtası. Hola. <laughs> Herkes de bana bakıyor böyle farklı bir dil konuştuğumu görünce. Yani yemekler çok ilginç burada. Sokak yemekleri. Merkeze adım attığım andan itibaren sokak yemeği göstermeye başladım size. Street foods are so interesting here.
Yeah, <laughs> and actually, all the women told us, se llama huevo. It's like they told <laughs> yeah.
Huevo, huevo. <laughs>
It's like they thought that we don't know exactly how it is that.
<laughs> Şu anda tam olarak şehrin merkezindeyiz. Kamera biraz parlıyor. Ama şöyle göstereyim, her yerde yüksek binalar var bu şekilde. Böyle devasa binalar ve bayağı güzel gözüküyor. Bizim Taksim Meydanı neyse Avenida 9 de Octubre'de o bu şekilde. Guayaquil şehrinde Avenida 9 de Octubre'de o. Bayağı güzel bir yer burası. Gündüz daha keyifli tabii. Akşam da ayrı bir keyif oluyor. Herkes buraya geliyor yürüyüş yapmaya, eğlenmeye. Biz de burada insanlara, yoldan geçenlere bileklik satışı yapıyoruz. İnsanlara soruyoruz teker teker. Bakalım, umarım güzel geçer. Artık biz burada satışa başlayacağız. Zaten görmüş olduğunuz gibi havada karardı tamamen. Bol şans dileyin bize. I say to us good luck guys. <laughs> I'm gonna close the video.
Oh, see you next video, guys.
So see you in the next video. <laughs> The bestseller Katarina Adriansen.
Of course.
<laughs> See you.
See you.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.